Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bu dersin konusu e, oluşturmuş olduğumuz web sitesini yayınlama. E, bildiğiniz gibi daha önce e, bu siteyi bir önceki derste hep birlikte oluşturmuştuk. E, bu siteyi böyle tıkladıkça e, içerikleri farklı farklı sayfaları e, dolduracak şekilde e, ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu site Replit'te zaten yayında. E, direkt projeyi burada oluşturduğumuz için yayında olduğunda şu adresten e, görebiliriz arkadaşlar. E, şu e, inspektör müfettişi kapatalım. E, bu içeriği buradan doldururuz e, arkadaşlar. Şimdi e, normalde e, şuradan da bakabiliriz. Normalde e, artık elimizde H T M L, C S S ve JavaScript dosyaları var. Onları uzakta internetteki bir sunucuya dosyalar olarak atacağız. E, ve attığımız bu dosyaları e, internette herhangi bir yerden bir adres e, çubuğuna e, o sitenin adresini yazarak e, erişeceğiz. Bunun için arkadaşlar çeşitli servisler var. E, bizim H T M L, C S S ve JavaScript'ten oluşan e, web sitemiz e, frontend e, dediğimiz sadece client'ta çalışabilen e, bir web sitesi. Biz buna statik e, web sitesi diyebiliriz. Her ne kadar JavaScript ile etkileşimli içerikler e, yapıyor olsak da e, sonuç itibariyle e, sunucu tarafında çalışan herhangi bir betik olmadığı için bunlara statik sayfalar e, diyebiliriz. Dolayısıyla sadece dosyalarımızı barındıracak e, servisler seçebiliriz e, veya ücretli e, de satın alabiliriz. Ücretli e, bir e, hosting dediğimiz dosyalarımıza ev sahipliği yapacak bir hizmet de satın alabiliriz. Bunu ücretsiz sunan servisler de var. E, sonuçta dosyalarınızı gidiyorsunuz, o sunucunun kök dizinine koyuyorsunuz. E, yani web e, sitesini yayınlayacağı dizine koyuyorsunuz ve e, adresi yazdığınızda buna erişmiş oluyorsunuz. Şimdi ben e, GitHub'da statik dosyalarınızı yayınlamak için e, kullandığımız e, yöntemi e, sizlere anlatacağım. E, dosyalarımızı GitHub'a koyacağız. E, adres çubuğundan e, web sitemizin adresini yazacağız ve siteye e, erişmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle e, ben GitHub ana sayfasına e, gideyim. E, bu ana sayfada benim oluşturmuş olduğum e, repolar var. Bu repo e, Türkçesi depo olarak düşünebilirsiniz. Kodların bulunduğu depo olarak düşünebilirsiniz bunları. Şimdi E, tabii e, öncelikle GitHub'a üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra şöyle bir ekran sizi karşılayacak. Bu, bu ekranda e, sizin ilk defa üye olmuşsanız herhangi bir reponuz e, yok. Yani kod deponuz yok. E, dolayısıyla şurada e, repositories e, kısmında e, oluşturmuş olduğunuz kod deponuzu e, görebilirsiniz. Şimdi burada benim daha önce oluşturmuş olduğum e, bir takım şeyler var. E, depolar var. E, sizin e, burası e, ilk defa üye olmuşsanız e, boş gelecektir. E, bir tane yeni e, bir depo e, oluşturacağız. E, yeni bir depo oluşturalım ve bunu web sayfası olarak e, yayınlayacağız. Bu yeni depoda şurada kullanıcı adımız geliyor. E, şuraya depomuzun adını e, yazacağız. E, şimdi bunu web sitesi olarak yayınlayacağımız için e, depomuzun adı, kullanıcı adımızı yazacağız öncelikle. Z Yavuz altı yüz on. Ondan sonra nokta github nokta io yazacağız. Şimdi e, şu anda bu e, bende uyarı verdi. E, neden? Çünkü bu e, depoyu daha önce e, oluşturdum. E, ama sizin için uyarı vermeyecek. Her ne kadar kullanıcı adınızı şurada iki defa tekrarlıyor olmuş olsanız da e, yine bunu yazın. Kullanıcı adınızda şu ilk kısım aynı olacak. Nokta github nokta io e, olacak ve bu depoyu public olarak oluşturacaksınız arkadaşlar. E, şu public seçili olacak. Readme eklesin veya eklemesin e, kısmına ayrıca bakarsınız ve şurada create repository diyerek bu repoyu oluşturmuş olacaksınız. Ben daha önce oluşturduğum için bir daha oluşturmuyorum. Oluşturmuş olduğum repo bu. Buna giriyorum. Şu anda e, içerisinde bir takım dosyalar mevcut. E, içerisinde e, bu e, dosyalar mevcut. Ben şimdi bu dosyaları e, daha önce e, oluşturmuştum. E, sizde bu boş gelecektir. Ve e, şuradan e, Add File kısmından yeni bir dosya oluşturacaksınız. Oluşturalım yeni bir dosya. Ve şuraya da ne yazacağız? Şimdi gidip bakalım e, bizim hangi dosyalarımız var. Index H T M L e, dosyamız var. E, About H T M L, Contact H T M L, Math H T M L, Science H T M L gibi burada bir takım dosyalarımız var. Bunları teker teker e, GitHub'a burada e, oluşturmuş olacağız. Şimdi bazı e, dosyaları daha önce ben oluşturduğum için mesela index H T M L'i oluşturdum. Buna geliyorum. Burada kodlar mevcut. Ben şuradan düzenle diyerek e, içindeki bütün kodları e, sileceğim.
İçindeki kodları sildim. E, tıpkı e, yeni dosya oluştur der gibi şurada ismini de e, verebiliriz. Bunun içindeki kodları kopyalayacağım oraya. Şöyle e, bunun içine bu kodları kopyalıyorum ve şuradan e, commit e, diyorum ve index oluşturdum. Tekrar deponun ana sayfasına gidiyorum. E, index oluşturulmuş. Okey. E, şimdi e, sırada ne var? About H T M L var. About H T M L içinde yine yeni bir sayfa e, oluşturacaksınız. Bende about e, vardı. Dolayısıyla bunun içeriğini güncelleyeyim. E, bunun içeriğini şöyle sileyim. Normalde dosya güncellemelerini e, bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. GitHub Desktop e, kurarak kendi bilgisayarınızda dosyalarınızı oluşturup e, buraya e, yükleyebilirsiniz. Veya e, komut satırından bağlanarak da yükleyebilirsiniz. Onlar biraz daha e, ileri e, uygulamalar. About'u da yaptık. Şimdi contact e, H T M L'i e, yapalım arkadaşlar. E, Ctrl A deyip Ctrl C deyip contact H T M L yok burada. Dolayısıyla yeni bir şey oluşturacağım şurada. Yeni bir dosya. Contact nokta H T M L. Şuraya e, yapıştırıyorum ve gönderiyorum. E, bir sonraki mat e, H T M L. Bunu da seçiyorum. Ctrl C kopyalıyorum ve matematiğe gelip e, bunları silip bunları e, yapıştırıyorum. Matematikten sonra e, Science'a gelelim şimdi. Science'ın da e, kodlarını bu şekilde kopyalayalım. Science vardı burada. E, şöyle şuradan düzenleyelim. Böyle yaptık. E, şimdi sırada script J S var. Bunun içi boş. Dolayısıyla bunu e, güncellemeye gerek yok. E, ve şunu e, style C S S'i e, güncelleyeceğiz. Ctrl C diyeyim. Style C S S'i e, güncelleyeceğim. Şöyle. Daha önce yazdığım kodları sileyim. Ctrl V dedik.
Evet. Bunları e, buraya yazdık. Şimdi e, bu siteyi e, görüntüleyelim arkadaşlar şimdi. Yeni bir sekme açıyorum ve e, repomun adını yazıyorum. Z Yavuz altı yüz on nokta github nokta i o e, adresinden e, bunlara e, erişeceğiz. Şimdi e, normalde github nokta com'a e, dosyaları koyduk. github nokta i o dediğimiz yerden e, erişmeye çalışacağız. Dolayısıyla dosyaların kopyalanması için e, o arka planda bir e, kopyalama işlemi yapıyor, bir aktarım işlemi yapıyor. E, bir kayıt işlemi yapıyor daha doğrusu. E, onun için bir e, zamanın geçmesini bekleyebiliriz. E, Enter'a e, bastık ve e, şu anda e, ana içeriğimiz e, geldi. Şu kısım. Yalnız şuradaki kısımlar gelmedi. E, alt kısım, sol içerik, ana içerik e, tam olarak e, gelmiş değil. Bu zannediyorum Style C S S'i en son yaptığımız için e, o tam olarak yüklenmemiş olabilir. Bir daha e, yenileyeceğiz. Yenileyelim bakalım. E, bir süre beklememiz e, gerekecek yani. E, evet. Style C S S e, için bir süre e, beklememiz gerekecek onların kopyalanması için. Şöyle yeniliyorum. Bir e, hemen müfettişe bakalım. F on ikiye e, basalım. F on ikide e, bu network'te Ctrl R'ye basarak Style C S S'i e, tekrar e, yüklemiş olduk. Şu Elements kısmından e, şu e, örneğin şu burası alt kısım dediğim footer'ın C S S'ine bakalım. Bakın footer'ın C S S'i henüz e, bir şekilde yüklenmemiş. E, o yüzden e, problem oldu. Şu header'ın C S S'i yüklenmiş oldu mu? Evet, header'ın C S S'i yüklenmiş oldu. Peki e, şu network'ten şu style C S S'e bir dosya olarak bakalım. Evet, e, şu kadarı yüklendi. Acaba biz e, şey mi yaptık? E, yeteri hepsini yüklemedik mi? Hepsini yüklememişiz arkadaşlar. E, o yüzden bir kez daha yapalım. Evet, hepsini yüklemişiz. Ctrl A diyelim. Ctrl C diyelim. Hepsini e, yüklemediğimiz için e, sorun oldu.
Şöyle silelim ve yeniden e, hepsini yükleyelim. Evet, bunu yüklemiş olduk. Gelelim şuradan e, şunu kapatalım ve şunu da yenileyelim. Bakalım. Henüz e, tam olarak dosyamız yüklenmedi. Burası orijinal olmuş olmasına rağmen bakın e, şuradaki dosya tam olarak yüklenmedi. Şimdi bir, bir kez daha yenileyelim. Bir, birkaç dakika süre gerekebilir. Şöyle yenile yaparak e, e, bu bunun yüklenmesini beklerken e, birkaç bir şey daha söyleyelim. Yine e, dediğimiz gibi şuradaki şu dosyalarımız aynı zamanda arkadaşlar burada resimler vesaire de olabilir. O resimlerin e, klasör e, yapısı, hangi resimler hangi klasör içerisinde olacak vesaire. O, o yapıyı aynen koruyarak e, sunucu tarafına e, web sitenizi e, taşımanız lazım. Şimdi farklı e, dosya barındırma hizmetleri de e, mevcut web sitenizi e, yayınlarken. E, onun için de e, şöyle open source open source demeyelim de free diyelim. Free web hosting dersek host ev sahipliği demek. E, free web hosting e, kısmına gelirsek şurada farklı farklı bir sürü e, web hosting hizmeti veren e, kısımlar var. Tabi burada ne yapmak lazım? E, güvenilir olanlara e, girmek lazım. Bunu e, ilk üçü reklam e, olarak karşımıza geldi. E, şurada link service diye yazalım. E, şu Infinity Free e, iyi bir seçenek olabilir. Bunu bir arayalım. E, Infinity Free'yi şu. E, bu aynı zamanda ücretli bir e, seçenek de e, veriyor. Şimdi buradan bir e, şey sign up, biz bunu e, üye olup buradan e, web hosting e, alabilirsiniz web sitenizi oluşturmak için. Bir bunun e, free web hosting kısmına girelim. Sign up now e, kısmına gelelim.
Şuradan e, üye olup girebilirsiniz. Ben buraya daha önce üye olduğumu e, hatırlıyorum. Evet. Evet, e, böyle bir e, ekran karşımıza çıkıyor ve şu anda e, benim e, şöyle bir hesap oluşturmuşum e, ve web sitemde şu olmuş olacak. Şu an aktif. Yöneteyim bunu. Bakayım buraya bir iki bir şey koyayım. Dosya vesaire koyayım. Ee, nasıl e, yapacağız? File Manager'ı aç açayım. Dosya yükleyeceğim oraya çünkü. Ee, evet. File Manager'ı açtım. Index H T M L e, var. Bunu edit yapayım. Evet. Burada bir takım e, siteler mevcut. Koymuş. E, buraya ben e, kodlarını yine koyabilirim. Şimdi e, bu sitem hangi adresten e, yayında? Şurada. Şu adresten yayında. Bunu bir açalım bakalım neymiş sitemin adresi. Evet, böyle bir şeymiş arkadaşlar. Böyle bir site e, yayındaymış. zafer yavuz nokta epizi nokta com adresinden bu site yayındaymış arkadaşlar. Bu Infinity Free'yi deneyebilirsiniz. Ee, ben e, daha önce buraya girip bir e, şey hesap oluşturmuştum. E, bir yandan da biz e, bunun e, yüklendiğini, yüklenmediğine bakalım. Evet, yüklenmiş. Dolayısıyla şunu yenile dediğimde e, bizim karşımıza bunun orijinali e, yüklenmiş olacak. Evet. E, sayfamız geldi. Matematiğe tıkladık. Fen bilimlerine tıkladık. Hakkımızda'ya tıkladık. Hakkımızda'ya tıkladığımızda e, yine ana sayfa seçilmiş oldu. Sanırım hakkımızda bir kopyalarken tam içindeki e, kodları kopyalamadık. Onu da kopyalayalım. Kontrol A diyelim. Kontrol C ve şuraya gidelim. Hakkımızda'ya e, gidelim. Onun içindeki kodları düzenleyelim. Normalde bu bu şekilde e, yapılmaz. Kendi bilgisayarınızdaki dosyaları günceller ve toplu olarak e, GitHub Desktop e, dediğimiz uygulamayla toplu olarak e, dosyaları e, güncelleme yaparız. Veya e, şuradaki File Manager'dan e, gelip e, buradaki e, dosyaları bu şekilde düzenleme e, yapmayız. Kendi bilgisayarımızda oluşturur. Buraya F T P ile birlikte e, yükleriz. Şuradaki şu seçeneklerle e, birlikte e, arkadaşlar. E, web sitesi e, yayınlama, e, GitHub'da yayınlama işi kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. E, yine örnek uygulama olarak e, şey var. E, Infinity Free'de e, yine dosyalarımızı koyarak e, web sitemizi de e, yayınlayabiliriz. Başka servisler de var.
E, işte Wix var mesela. sıfır sıfır Web Host var. E, Google Cloud Hosting var. E, bu ücretsiz sunuyor mu? Buna bakmak e, lazım. Bakalım e, sunuyor mu? Ondan sonra e, video çekimini tamamlarız. Bunun ücretsiz sunup sunmadığını bir araştırmamız gerekiyor. Şu şuradan bir girelim. Ee, tabii basic kısmı belki e, şeyler. Şuradan ücretlendirmeye bir bakalım. Şuradan e, ücret kısımlarına bakalım. Get started for free e, kısmı var burada. Bakalım. Ben de ilk defa yapıyorum. Evet, ücretsiz başlayıp size üç yüz dolarlık kredi e, veriyor anladığım kadarıyla. Sonradan e, bunu ücretli e, yapıyor olabilir. E, kısaca arkadaşlar onu e, daha sonra gerekirse e, inceleriz. Web sitesi yayınlama e, süreci bu şekilde. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.